Hey, nephew.
Ne yapıyor?
I hope your head.
Toparladım.
We need to talk.
Ya hata oldu diyor. Ulan hata olduğu için beni insan azmanına dövdürttün ya.
Have the responsible people dealt.
Şerefsiz. Benzin istasyonu yükseltebilmek için tüm görevleri tamamlayın. Tamam abi tamamlayalım. Sen de bana emir verip durma, şimdi kıracağım kafanı senin de. Ne bu? Neyi alıyoruz biz şu an? Dekorasyon alıyoruz. Bu ne öyle? Araba. Bu sarı araba ünlü bir one way aksiyon sahnesinde kullanıldı. Film kahramanı yumruğuyla patlattı. Anladım abi. Çok lazım bize, onu almalıyız. 50 dolar götümüze kaçtı bedavadan. Benzin istasyonu geliştirmek için ikinci seviyeye yükseltmeyi satın al. Neymiş o? Al. Evet. Depoya girmenin ve kapıları açmanın bir yolunu bul. E tamam, anahtar burada işte. Depoyu kapat tut. Aksi takdirde bir şeyler çalınıyor. Hadi bakalım. Burada da hırsızlık var. Zaten burada olmazsa şaşırırdım anasını satayım. Burada hırsızlık olmazsa bu işte bir işlik olurdu yani. Ne çalacaklar gerçi buradan da. Saman yığınını kaldır diyor. Tamam abi kaldırıyoruz işte yavaş yavaş. Acele etme. Arada sesler mesler çok güzel ya. Baya başarılı. Çöp kutusundan bile ses çıkıyor anasını. Mekanik yapmışlarsa. Getir abi. Getir abi. Getir. Bateri mi var orada? Lan oğlum dur. Ne oluyor lan? Dur dur. Müşteri varmış. Müşteriye bakmam lazım. Aa burası da açıldı. Yükseltmeyi alınca orasını da açmış.
Thanks a bunch.
Sana da thanks. Oo bayağı iyi olmuş burayı da açınca. Lan hepsi çöp ama işte. Ütü mü lan bu? Ben bunların hepsini atıyorum da inşallah bunlar çöptür ya. Çöp değilse çok büyük problem. Gel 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 ablacığım sana gel. Gel, işimiz gücümüz yok zaten, bir de seninle uğraşalım gel.
I owe
Sensin oh you know.
Pretty much what I asked.
Gidelim de şurası çalmasınlar, bir şey çalıyorlarmış ya. Abi çöpler doldu ki. Evet. Depoyu bilgisayar sekmesinden doldurun diyor. Tamam abi doldururuz. Kapatalım bunu. Kapat abicim oraları. Çalınmasın. Gerçi çalınacak bir şey yok içeride de. Deri yazar kasa. Pompada kimse yok. Tamam.
I owe you one.
Oh you know. Hadi çabuk ol biraz da işimiz gücümüz var. Oğlum maşallah. Kaç parça eşya aldın? Bu ne oğlum?
Pretty much what I asked for.
Hiç bitmeyecek zannettim.
That's great.
Bak o kornaya basıp durma. Seni alacağım şimdi dışarıya komple. Depoyu bilgisayar sekme. Abicim gelemedik ki depoya. Lan basmasana kornaya. Adam gidiyor ya işte. O ne? Bak çöplerini atıyorlar. Her yer pislik içinde. Allah'ın Texas'ındayız zaten.
I owe you one.
Sünger diyor. Dur dur dur. Ne oldu oğlum? Ya bir anda bana böyle böyle geliyorlar. 2 lira olmuş bak şey. Dur bir şey yapacaktım ben, bir şey ne yapacaktım? Dur abi bir dakika. Ürünler diyorsun. Tamam hoş diyorsun. Güzel diyorsun da bir dakika bekle be abi. İyi niyet kredisini geç abi. Yükseltmeleri geç. Depo teslimatını geç. Şu kasada bir şey diyordu bana. Yok ki bende sünger münger bir şey. Geldim ablacığım geldim. Al.
Super.
Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl sileceğim ki bunu? Tut sünger diyor. RMB diyor. Hani nerede sünger babacığım?
Ha bu mu sünger? Paketi ben nasıl alacağım, oraya gitti. Ya gerçekten mi ya? Lan oraya gitti, oraya. Alo. Kusura bakma abla, vallahi araya kaydı. Abla çok uzakta kaldım. Ben sana nasıl yetişeyim? Heh.
Cool.
Yok abi, buranın insanları sıkıntılı insanlar. Vallahi vururlar bizi. Dikkat etmemiz lazım.
Good job.
Sağ ol, sağ ol. Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim ya. Hadi biraz hızlı be abi. Heh, geldim. Hoppa. He tamam. Buraya koyacağımız ürünleri depoya getiriyorlar. Bugünün fiyatı 23.50. Ortalama fiyat 24. Tamam, bir tane bundan alalım o zaman. Aynen, bayağı pahalıymış. Sen 27, 26. Bir tane de bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Yani bak şimdi dışarıya çıkarsam birinin kafasını kıracağım. Biralar miralar, bu bölgede bira çok gider ama dur şimdi çok pahalı olur mu acaba? Sepetimiz ne kadar? 136. Biz bu şunun siparişini verelim de. Ne olur ne olmaz. Bedavaya iş almayalım kafamıza. Fazla verdik. Benzini fazla verdik. Elimiz fazla gitti. Teslimat kamyonu geliyormuş. Gelsin abi teslimat kamyonu. Nereden geliyorsa. Ah be, çok uzağa gitti. LeBron James. Tüh. Da şak. Hoppa. Hak. Puh. Puh. Çok güdümlü atıyoruz. Arkasında iki tane müşterimiz varmış. Geldim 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 geldim. Benim masuma ne oldu ya?
Pretty much what I asked for.
Sen pil takarken galiba sensitivity ayarlarıyla oynamış oldum biraz.
That's all.
Lan ne oldu? Bak yemin ederim siz beni deli ediyorsunuz ya. Arkadaşlar oyuna alışana kadar biraz uğraşacağız gibi duruyor.
Great job.
Geldim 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 geldim. Aç abi kapaklarını. He, buradaki raflara mı koyuyoruz?
That'll do.
Ha bu kadar mı? Aa güzel. Hu. Sağ solu gitti ama girmedi. Kapat abi. Da hırsızlık mırsızlık oluyormuş. Depodaki ürünleri, rafları yeniden doldurun. Tamam. Pompacı var mı? Pompacı yok abi. Hey, bu kadar değil la, dur dur git. Ya hemen de kaçıyorsunuz be abicim siz. Tamam, bunları yerleştirdik. Şunları da yerleştirelim. Bunların fiyatlarını ayarlayabiliyor muyuz? Büyük ihtimalle ayarlayamıyoruz. Kendisi ayarlıyor. Sana da thank you. Bir şey yapamıyoruz herhalde. Bunlar da çöp. Al ablacım. Sağ ol, teşekkür ederim. Abi tek tek şöyle yapamıyor muyuz bu işi ya? Heh. Ya bir saatten beri uğraşıyoruz be babacım ya. At şunu da. Masa çıkmıyor. Hareket ettiremiyoruz değil mi bunu? Ettiremiyoruz tabii. Ettirebilir miyiz lan? Bir onu yapmamışlar. Her şeyi düşünmüşler, bir onu düşünmemişler. Ya da ben bilmiyorum.
How much do I owe you?
Ya hadi abicim, hadi abicim, 2 gramın şeyine bakma ya.
I see you're putting hard work into keeping.
İstasyonu tekrar çalışır durumda tutmak için çok uğraştığını görüyorum. Evlat iyi güzel, başka türlü olmazdı zaten. Sadece hatırlatmak için ben kişi ben dedim. Elbette dayın bir işi nasıl sürücülerini. Ne diyorsun yani? İstasyon popülerlik seviyesini arttırmak için müşterilerden olumlu bildirimleri topla. Hadi bakalım, burada da var. Daha yüksek popülerlik istasyonunuzu yukarıya taşır diyor. Ha bak, buraya da demek ki pompa koyabileceğiz. Özellikler sekmesinden diğer tuşuna basarak bilgisayarı kullanarak tuvalet satın alın. Tamam. Al abi. Tamam, tuvaletimizi de aldık. Tuvaletin süpürgeyle temizle. Ne kimsin lan? Baba tipe bak tipe. Oğlum hırsızlık kesin vardır burada ya. Tuvalet burası mı? Bekle ulan 2 dakika. Şerefsiz. Daha temizlemeden adam sıçmaya gelmiş ya. Ne diyorsun? Basım orada kendini Hulk mu sanıyorsun lan? He?
Thanks.
Al abi. Da verelim, hemen gönderelim.
Thanks a bunch.
Hadi canım hadi. Thanks bye canım. Ne yapacaktık biz ya? Emin fark etmiş yaptım. Tamam, bunlara baktık zaten. Yönetimi geç abi. Yükseltmeler, envanter özellikler, dekorasyon, teslimatlar, hizmetler, istatistik tamam. Genel gelir 9000 diyor. Bunu geç. Puanları geç. Tam başka bir şey yok şu anda ya. Eleman alabiliyoruz daha sonrasında ilerleyen dönemlerde. Yönetimle alakalı bir sorunumuz yok. Tuvalet süpürgeyle temizle diyor ama temizlemeye fırsatımızı bırakmadılar ki. Hey motherfucker. Tamam. İstasyon popülerliğini bir derece arttır. Popülerlik düzeyi ne kadar yüksek olursa trafik o kadar fazla olur. Bu daha fazla müşteri anlamına gelir. Tamam abi. Nice diyor. Okey. Dolu çöp. Hangi çöp dolu? Burası mı dolu? Tamam. Tamam. Oo, bir de kokuyor. Dolunca kokuyor. Tamam. Aa, yukarıda popülerlik derecesi mi var? Açabiliyoruz mu burayı? Açamıyoruz. İçeriye giremiyoruz. Tamam. Müşteri yakıttaymış. Geldik abi yakıta. Ne kadar kalmış? 69. 69.
I was worried I'd go over.
60 litre yakıtımız var. Güzel. Gelenimiz gidenimiz de bayağı bir arttı. Müşterilerimiz bayağı bir sevdi burayı. Buranın göz bebeği bir yerlerinden birini almışız biz. Satın almışız. Tamam, bir derece nasıl arttıracağız? He, yukarıda seviye var. 33, %33'teyiz şu anda. Tamam abi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sıçtınız, kaçıyorsunuz tabii. Ya abi Allah aşkına niye tavaf ediyorsun dükkanın etrafında ya? Oğlum alacaksan al git la.
Thanks.
Bir tane ürün alacaksın zaten. Aldık.
Super!
Yakıt durumu 50 litrenin altına düştüğünde düşük diye uyarı veriyor bize. Tamam, güzel. Bilgilendirmesi. 2 liraymış hala. Ne kadar paramız var? 668. Tamam abi. Sipariş ver. 200'lük alalım bu sefer de. Zırt pırt bitiyor çünkü. O ne lan? Oğlum sen deli misin? Kime korna çalıyorsun manyak? Senden başka insan mı var? Oo, buralar pisleniyordu değil mi? Ben bunu şu an temizlenmeyen bir yer var mı? Yok. Tamam, çok güzeliz abi. 53 popülerliğimiz. Demek ki müşteri gelip gittikçe memnuniyete göre popülerliğimiz de artıyor. Şu çöpleri de aldıralım. Hizmet, çöp toplama. Al abi. Dağıtmış olmuş. Her bir şey yaptığımızda popülerlik artıyormuş. Tamam, o zaman duvarları falan da boyayalım. Suratıma her yere döktük ya. Geldim.
Good.
Var mı burada bir şey? Yok. Tamam. Abi çok çöp atıyorlar ya. Aşırı çöp atıyorlar yani. Tamam, burada bir şey yok. Çöp kamyonumuz da geliyor. O da bir şöyle bir genel olarak bir dolaşsın. Toparlasın çöpleri. Tuvalete mi girdi biri? Tabii tuvalete girdi biri. Var mı şu an? Pislik yok diye görüyorum. Yakıtta biri bekliyor. Açayım hemen. Da şuradan yapıştırayım kenardan kenardan. Geldim.
Super.
Tamam. Onu da hallettik. Gel ablacığım. Hızlıyız. Bizden hızlısı yok. Çeviyiz. Süperiz. Her türlü hallederiz.
How much do I owe you?
Oğlum 2 dakika beklesenize. Bak bak bak, dayı gene gelmiş. Ne şerefsiz adamsınız ya. Vıy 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 vıy. Acaba bu korna çalanlara böyle taş maş atamıyoruz mu? Bir şey yapamıyoruz mu ya? Vay abim hoş geldin. Çöpleri mi alacaksın? Elle mi taşıyacaksın onları? Anladım abi. Anladım abim. Yalnız hepsini dolaş, tamam mı? Burada ya, mal bırakma ya. Her taraf doldu. Oğlum kime korna çalıyorsunuz? Oğlum dükkanımın içine niye giriyorsun? Eh arkadaş, düt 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 be. Metropole çevirdiniz burayı ya. Ne oldu lan? He. Korktum dedim gene bir şey mi oldu anasını satayım. 2 seviyeye yükselmişiz. Ana bilgisayar sekmesinden bir atölye satın alın. Alırız abi, bir dakika. Önce atölyeden önce önemli işlerim var.
Incredible.
Sensin incredible deli. Al abi. Yeterli paran yok diyor. Kaç paraymış? 500 dolarmış. Tamam, bekleyecek o zaman. Bakmasın. Ana bilgisayar sekmesinden atölyenin tamire ihtiyacı olan. Hadi bakalım. Bir de tamir var. Hoppala. Elon Musk abi. Abim sen gelir miydin buralara ya? Hoş geldin. Cebine attın ama inşallah kasaya gelirsin.
You're amazing.
Sensin amazing. Teşekkür ederim. Her zaman bekleriz. Hani Tesla yok mu? Ha, daha üretmedi tabii. Anladım abi. Olur olur. İlerleyen zamanlarda olur. Üzme kendini. Ben inanıyorum sen çok büyük bir adam olacaksın. Uzaya muzaya gideceksin sen ha, haberin olsun. Ben içimden hissiyat bu yani. Görüşürüz. Sağ ol abi. Eyvallah. Ablacığım. Var mı pislik? Yok. Tamam. Çöplerimizi de kontrol edelim. Çok fazla çöp atıyorlar çünkü sağa sola. Ver bakalım. Şöyle şunları alalım. Teşekkürler. Hemen size de yakıtınızı verelim. Sensin nice. Deli. Abi şunu şuradan kaldır ya. Şuradan kaldır. Psikolojimi bozdu bu. Gene kim kime çalıyor korna? Oğlum kimse yok ortalarda, korna çalıyorsunuz ya. Kafayı yemişsiniz siz ya. Dükkanı da boyayalım bir ya. Hazır kimse yokken. Harabe gibi durmasın. Hay ağzına. Oğlum çok zor lan boya işi. Senkronu yok. İyi, bu cephe güzel oldu bu arada. Burayı da yapalım. Tamam. Güzel. Sonra da diğer ooo, mambayla gelmiş abim.
Top of the line job there.
Abim araban çok güzel. Mambayla gelmişsin. Yani best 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 araba. Al abi şunu da. Hay illa dökülecek. Acaba yere dökülenleri silebiliyor muyuz ya? Var mı gelen giden? Şu anlık yok. Tamam. Bir de boyayalım. Burada bu bedava mı boyuyor bunu ya? Para da istemiyor galiba. Ya da alıyor mu ince ince? Ama görmedim ben para aldığını. Ortak kullanım tuvalet. Tuvaletten de para kazanıyoruz bu arada.
Da biri geldi. Geliyorum abicim hemen. Aynı anda gelin ama, tamam mı? Aynı anda gelin. Ayrı ayrı gelirseniz olmaz. Yapamayız yani.
Great job.
Tamam. Geldim ablacığım.
Just as I wanted.
Teşekkür ederim. Bunu geç. Bu da temiz. Da bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bir şu alanı boyayamıyor muyuz acaba? Ha, boyayabiliyoruz. Tamam. Lan lan. Balık 56 oldu. Bırak beni, bırak. Tamam, beyaz istiyor. Bırak artık beni. Koşma tuşu için sana basıyorum. Sonra da lan baksana bir anda. Bak işte. Bak işte. Ya. Oho, iyice boya akıntıları düzelir mi diye bakıyorum da düzelmiyor aga. Bir kere patlayınca patlıyor demek ki, öyle kalıyor.
That's great.
Nice.
Sağ ol abim. Görüşmek üzere, her zaman bekleriz. Yine patladı. Ha, burayı da boyayabiliyorsun. Tamam. Çok güzel oldu lan. O direkler mirekler de boyanıyor. Lan içerisi de boyanıyordur.
Good job.
Sensin good job. Sil abi. Burayı da sil. Biri zombi ayağıyla basmış yine buralara. Var mı şeyimiz? Yok. Atölye. Artık atölyeyi alabiliriz. Orayı da açtık. Biz var ya nasıl kalkacağız bu işin içinden anlamıyorum ama. Neyse artık.
Just as I wanted.
Sağ ol, sağ ol kanka, sağ ol. Sen de öylesin. Güzel oldu ha. He? Ne dediniz arkadaşlar? Hoş oldu yani. Var mı boyamadım? Bir şurası kaldı boyamadım. Onu da ayarlarız zaten. Birazdan boyarız. Postaya bakalım. Atölye yedek parça. Tebrikler küçük yeğenim. Şimdi küçük yeğenin mi olduk? Öyle mi? Eyvallah dayıcım. İstasyon işlevsel bir tamirhaneyi kapsayacak kadar büyüdü. Senin işi çalışacak kimse olmadan kolları sıvaman ve işe koymanı öneririm. Bak bak bak. Gene geldi o piç. Nerede o? Lan lan lan. Nereye gittin lan? Yeri boyadım bak her yeri. Polis burada, seni polise veririm. Neredesin oğlum? Ama bak. Abicim. Senin lastik gitti lastik. Ay ay, bu çocuk beni öldürecek ya. Yaşlandıracak bu çocuk bizi, belli oldu.
Thanks.
Sağ ol abicim, sağ ol. Ya sen de polis abi görmüyor musun? Yanında adam duvarla boyuyor. Sen de mazot alıyorsun kendine ya. Çöp var mı? Çöp yok. Tamam.
How much do I owe you?
11.44. Burayı da geç. Alalım. Ne kadar istiyormuş?
Great.
Şöyle verdim ablacığım.